Beşiktaş Gel, gel böyle biz dönüşelim. şimdi Tamam bu arada arkadaşlar. Ya. Ya. Bir bu şey ya. ya. Ben sana 93'lü kan. böyle genç durduğuna bakmayın yani. Çok güzel. Doktor çok güzel. Ben canın sağ çok Yok yok. <laughs> bak <Ben> şimdi anlatıyorum. <laughs> <laughs> Bizim Justin Bieber'ın Baby Baby diye şarkısı vardı. Yeni çok trendi, o yeni <laughs> çıkan Aynen trend <laughs> olmuştu. <çalıştı. gülüyor> <laughs> MSN Messenger'dan Cantu ile biz böyle konuşuyorduk. Dota oynuyorduk. MSN var bak ne Skype icat olmamış hiçbir şey. Aynen titreşim falan yolluyordun bana yani. Böyle bir de ses kaydı falan atıyordun. Biz önceden böyle tanışmıyorduk. Ben böyle Dota'da şey takılıyordum, herkesle gidip 1v1 atıp işte ben de yenilmiyorum falan falan diye takılıyordum. Bir baktım Can da öyle takılıyor. Böyle şey, ben yenilmezim, ben Alnos, kimse beni yenemez falan ben diye. Böyle geziyordu. <laughs> Sonra biz denk geldik. 1 ve 1 falan atmaya başladık ama bir kere falan değil böyle 10 20 tane atıyoruz. Yani de. 50 kere oynuyorsun onu. O da yeniyor, sen de yeniyorsun falan. Sürekli 1 ve 1 atıyoruz. Bir Cantu yeniyor, bir ben yeniyorum. Böyle ikimiz de forumlara konu sen açıyor muydun hatırlamıyorum. Ben açmadım. Sen açtın. Ben bir. forumlara konu açıyordum böyle. Cantu ile 1 ve 1'imizin ripteğini koyuyordum. Arkadaşlar bakın Alnost'u yendim, kendisi işte biraz şizofren, i̇şte, kimse beni yenemez diyor falan. Kanka ben o şeyi gördüm, nasıl şizofren? Adam esas oyuncusun falan demiş sana ya. Öyle diyor. Bu... <laughs> <laughs> abi yani, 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 politik olmak için diyorum onu abi, yani ne Belli yapayım? belli, belli foruma maçlık geliyor You're diyorsun. Bir replay var orada, gidiyor. yenmiş. Bir tane maçı yenmiş, onu koymuş böyle. Cantıyla oynuyoruz sonra bana MSN'den böyle ses kaydı atıyor. Ben Unlost, ben Yenilmez'im. Kimse beni yenemez. <gülüyor> <gülüyor> Yenilmezler kılınıyız falan diye. Sonra ben de o MSN ses kayıtlarını aldım. Böyle Justin Bieber'ın Baby Baby şarkısının arkasına yerleştirdim abi. Yenilmezler kılını diye böyle video çektik ve 150k falan izlendi. Ta böyle Tabii 10 yıl önce falan. Abi aman, ya 10 yıl önce 150k izlenmek demek bak. Çok fazla bence. Abi çok yüksek bir izlenme yani anlatamam size onu. Bir <laughs> de şey olmuştu bir kere. Cantu Dota turnuvası olmuştu Adex'te. Böyle Türkiye Dota turnuvası. <laughs> bir saniye. Kaye yani mi? mi? Evet. Bak şimdi geliyor evet. Karataya. Biz oynuyoruz. Jantu'lar oynuyor. Cantu'nun takımı da iyi, bizim takımı da iyi. Cantular o turnuvada şampiyon o turnuvada oluyor. 1000 yani. dolar değil mi abi? Bak kaç? Bin dolar. dolar 12, 2012. Dota Pardon 1500 dolar mıydı? Bu o, o oturma mıydı? O Evet. 2012 yazıyor galiba. Abi çok değerli o bir takım kim kimdi ya? Frosty vardı. Aeos Eight, Time Wanderer. Hatırlarsın. Hatırladım. Bir de Teorisyen. Kudret oynamıyor Kudret, yani. Kudret yok muydu? Kudret yoktu. E, Posing Soner. Aynen Posing gezimi vardı. 2012'de. Bizim takım ya? Bizim takımda ben, san... ben oynamadım çünkü Zor Kamli vardı. Berkay o oynamıştı benim yerime. Ha, oyna yener miyiz? Ya, ya, ya. Ya, ben oynasam yenerdim, biz kapatır mıydık? Bak ben şov sen yenerdik şimdiye. bu arada. <gülüyor> evet, <laughs> yenerdik kapatır mıydık? 2012'de 800 TL koydular bunun içine, benim eskiden İstanbul'a gidip konaklama <laughs> ve dönme masrafım zaten 150 lira falandı. Bu 800 lira 6'ya bölünüyor. Bir koç, kaptan, bilmem ne var ya, bunu internette 1000 dolar diye yazdırdılar. GosuGamers.ky'ye yazdılar. Evet evet, Gosu'ya almıştık. Abi 1000 dolar ödül diye yazdılar, Türkiye ezik gözükmesin diye, öyle evet. söyleyeyim yani. 800 lira para vardı ama güzel bir ödül. Bir de böyle şey falan yapıyordun sen. Toto dolası ya. yapıyordun. Böyle Aa Kaan'ın çok şampiyonluğu var bak. Mousepad falan filan böyle. Facebook'tan açarız onu. Benim Facebook sayfamda var. Çalon.org'dan e, chart oluşturuyordum. Sen de varsın Narul var. Ya. var. Tabii, narular falan o zaman LoL'e geçmemiş beyler. Çok ama. 15 yıl öncesinden <laughs> bahsediyoruz Narul <laughs> yani. Narul <laughs> var, vardı, posing resmi vardı. Hep, Hep efsane dönemlerdi ya. Telko bile olabilir. Hep es, şu anki lolcular yani. Dota 2 tüm nasıl yapıyordu ama. Sonra... Sen Dota 2 tüm nasıl Ama sen resmen bir tüm nasıl Canta abi o zamanlar bu tipti arkadaşlar. Yaklaş an Yok abi yaklaşsam da sıkıntı olacak gibi sanki. Aynen mi oluyor? Hatta siz. Dur abi bunu göstermemiz lazım. Bunu kesinlikle göstermemiz lazım. şuraya <laughs> Gerçek, Gerçek bir eks. yiyeceğim abi şu anda. Durdum. Bak bak. Dereyi mi diyorsun? <laughs> yani yani yine ben, ışıktan... Ha ha! Bu şeydi mi? Nasıl yendik bakışın lan bu senin? Oha o ceketi mi var? <laughs> Dur! Enem de duruyor. Yıllar ceketi. Dur! Baba, o Oha o Of! Of! Bu çok değerli bir ceket ama. Yani ben çok seviyorum onu. Oğlum ceket harbiz al kupayı eline. Ver bakışını yap. Nerede? <laughs> o bakışını yap. Gel. Evo. Ne yapıyoruz? Amla gel gel. Günler yağ doluyor. Yıl, yıllar boyunca almost. Ha. Tak onu yakınlaştım. Yüzeye bak basman lazım <laughs> ki şeyi bol. Saçtan yok ama şimdi uzun saçtan. Kanka az önce geri çektim oğlum hmm. lan. Hı. Ya az önce oldu, kere oldu, oldu. hatırlasınlar. Tamam ha. işte. Asılımız. gel abi. Ay Yap aynı görüşü. Çok karanlık İçine bir de bin dolar koymak lazım. Öyle <laughs> <bir> sıkıntı var. <laughs> Vay be aynı ceket hakikaten. Ceketi Aga be, elin elin var var ceketi en ağırlar saklamışsın ha. Abi, ben abi, bu arada bir şey, o senelerden bu senelerden hiçbir ceketime giremiyorum ben. Biz Helal olsun. Komple ekipte bir istifçilik var. Hiçbir şey atmıyoruz abi. Eski şeylerimiz sürekli var. <laughs> Aga be diyorlar. Maga be. 2010 kaç? 2000 odası? 2012. 2012. Vay <laughs> <laughs> be 8 sene. Sen düştün ve şu an çaktırmamaya mı çalışıyorsun? Kendin yapmış gibi. Yer mi acaba? Düşmedi ee, ya. söylemeseydin belki. Yok ama öyle bir şey kaçıramayız. Arkadaşlar o kadar değil kanka. Şimdi Efe Ugaç vampir köylü oynatacak bize. Birazdan. Ben geçen oynattığımda oh. CTG'de oynamıştım. Kazanmıştım bakalım. Vampir, vampir köylü isteyen çok var. 10 mi ya? 15-16 kişiyle vampir köylü. Abi iki tane imposter... Neydi o? <laughs> Daha fazla <laughs> Daha imposter. <olmuş> <laughs> <sakın? gülüyor> Aynen abi imposter. <laughs> 10 kişi yeter ya. Bence de 10 kişi yeter 10 ya. Bir türlü çok ses olabilir. 2-4 Sesi çözemeyiz çok kalabalıkta. Evet, evet. 10 kişiye indirelim. İyi alıyor mikrofon ama ya. Kanka çok iyi alıyor da arkaları çok iyi alamaz ya. 10-10 ideal ya. Değil mi? Aynen o 10 Onun mu? Düşünle beraber izleyiciler şu yani, tutuyor. on ve on <laughs> iki kere mi çevireceğiz? Kazananlar bir Efe çok güzel oynatıyor bu arada ya moderatör olarak. Evet ya, JTG zamanı bizi bayağı eğlendirmişti. Dur bakalım. FRP diyorsunuz bu. Fantastic role play. FNP değil de biz bir, bir tık böyle board game'e saldık sardık bu ara. Özellikle koridor diye bir oyun bulduk. Kafayı yiyoruz. Koridor. Evet çok iyi. Böyle satrançtan böyle bir tık daha böyle strateji halledince çok tatlı abi koridor. Bu arada saat daha 22. Dört kişi böyle birbirimize dalıyor sürekli. Koridor bugün işte siparişini verdik ya yurt dışından. Aynen aynen. Çok Direktik iyi oyun. Geldi. Koridor çok zevkli. Kaç kaldığımız nereden biliyoruz. 100 bin, 110 bin falan diyorlar abi ya şu an. Bak 141.000 bin olsun. PlayStation'da bak bu şimdi... Kişi... 104 bin bu hakikaten hiçbir insanda yok şu an Türkiye'de arkadaşlar. TRD 2009 de Gerçekten. 80 var valla öyle değil. TRD tek. Ya bunu alsın alan 30 bin lira falan bu kart. Takmayacağım makineye. Yeterli FPS e Araba var. alıyorsun ya. Ben bakmıyorum Twitch'e izlenmeye şu anda göremiyorum da. Şu an sadece chat'ten... Bu arada arkadaşlar şunları da duyurayım size. Bu salonu görüyorsunuz ya. Salonun ağzına kadar dolacağı bir çekiliş düşünün. Evet. Ya BMW Audi bile koyulabilir buraya ama <laughs> 3090'lar, PlayStation 5'ler. Şimdi sponsorlarla görüşüyoruz. Hepsi gönderecek hazır. yani mesela 20 tane monitör, 10 tane kasa. Kasa dedim orada 15 bin liralık kasa. İşte 30 bin liralık ekran kartı falan yakında o çekilişlerde başlayacak. Oyuncu çekilişi. Gerçek oyuncu. Gerçek çekilişi. oyuncu çekilişi abi. Şey yok, yavşaklık yok yani içinde. Oyuncu <laughs> özel o da olacak yakında. PlayStation 5'te mi çekilişler? Ee, aynen. Hep hepsinden varacağız kanka. Ne zaman diyorlar? Abi e, aslında ben direkt ilk yayınla öyle başlamak da istiyordum. Hmm. Ama çekiliş yayını olsun istemedim hmm. bu yayın. Bunlar da aklımda yoktu ya gerçekten abi, yani. Vampir yani. mi? Vampir <laughs> <laughs> Yalancılık konusu. Abi biraz da old school Among Us oynayalım ya. <gülüyor> <gülüyor> o zaman başlayalım abi. Nasıl yapalım? Kaç tane başlayalım? olur Efe? Bir 10 kişi çıkarsan çok iyi abi. Tamam. Yani. Bak ben de izleyici ben olayım hiç bir Tamam sen çok iyi moderatörsün. Tamam. Bak Oo, iyi Jokan, Kemal, burası komple ben oynasın böyle. He? Aynen. Aynen. bizim ev tayfası zaten oynar Aynen. sonra. Biz <laughs> yayınlarda oynarız. Bizi alma. Geç artık. Oğlum e, lan dayadım ha. Ben de. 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 Ben Ben de. Tamam. geçim geçin böyle evet. Kemal'le Tuğkan. Ben de ev tayfası oynamayacak evet. siz oynayacaksınız Vampir köylü. Efe sunucu. Yo ben ayaktayım. Tamam. tamam. Siz oturun. Sıkışalım böyle? Şunları da ben alalım şuradan. Bur burada bak iki kişilik yer var. Kemal ya, sen bence oraya gidiyorsun. Tamam burası üç. Mito <laughs> abi. <Ayper, gülüyor> ben de tam şuraya çökeyim. Ne ama. Alper sen de abi. <gari>. <laughs> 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 Of, yalnız gelmiş geçmiş en iyi şey vampir tamam, köylülerden biri geliyor abi. Evet. Ya, ya, oynuyor. Yalan, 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 yalan makinesi. Ben oynayayım mı? Ver yastığımı da lazım. Hangi terkli. tarafını bastım <laughs> ben buna göre. <laughs> <laughs> Göbek kamufle yastığını bulursun. Yok oğlum bu aslında başka tamam, bir şey. Efe'nin öyle durumları var. Tamam, 9 kişi okey. Bak, tam Tukan abiden başlıyor. Can Tuğ'a kadar. Bu dokuzlu. Tamam mı? Koltuğunda temas Koltukta oturan oynar. Kutu Tamam, o zaman e, kapatın gözleri seçelim. Ne yapalım tamam, biliyor aynen. musunuz? İki tane vampir yapalım. Tamam. Bir tane doktor yapalım, ben size anlatayım hemen. İki vampir, bir doktor, bir avcı yapalım. Tamam. E, vampirler biliyorsunuz eş, onlar kalkıyor öldürüyor birini, ondan sonra uyuyorlar. E, doktor kalkıyor, kendini sadece bir defa koruma hakkı var doktorun. E, kendini bir kereden fazla koruyamıyor. Onun dışında bir kişiyi iki kere üst üste koruyabilir, herhangi bir sıkıntı yok. E, bir de avcı kalkıyor, bana birini gösteriyor ben ona vampirse böyle yapıyorum, vampirdeyse böyle yapıyorum. Ama avcı fake'i de atabilirsiniz. Avcı olmayan vampirler mesela vampirler ben avcıyım, sen ne yalan söylüyorsun tarzında böyle çirkin konuşmalar yapabilir. Evet, hadi bu. Bir şey diyeceğim, avcı yerine jester yapalım mı? Ee, Olur şimdi jester. <laughs> <k> <laughs> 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 Bak o avcıdan avcıdan... izleyiciyi de zorlar onu anlamak o yüzden konuşuyor. Kendini astırmaya çalışıyor o da. Astırırsa oyunu hı, kazanıyor. Hı. kazanıyor, öyle bir şey. Koyalım mı diyorsun? Ya yani Avcı'nın yanına koymayalım da o zaman daha... Avcı yerine mi diyorsun sen? Bence Avcı yerine Jester Ama çok olsun. karıştırma bak biz. Aynen, şeyle, nasıl şeyleri kopya olmaz mı ya? Daha klasik bu şu an. Yani o o biraz daha böyle daha hani Jester olan daha böyle manyak oynamaya başlıyor. Daha keyifli Benim olabilir. Gestor, sen Jester ol tam evet, tamam. Hayır hayır. Tamam tamam sen Jester ol. İstiyor çünkü. Jester seç <laughs> bence, <laughs> bence keyifli olur siz bilirsiniz. Avcı biraz bence daha karmaşık normalde. Jester olsun o zaman. Jester olsun. Ya çünkü kim ekle sütüye karışmıyor anladın mı? Hani kendini astıramaya Karışıyor. Ya karışıyor <laughs> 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 De. Evet. Fark etmez bana. Lan nasıl diyorsanız. Evet. karar ver Şeyler Aynen. çok güçlü şey olabilir o zaman. Ama ben kıramam şu antyazı antyazı. Onu Aynen. düşünüyorum. Aynen. Yani yani Aynen. Bence daha Sen tatlı olur. <laughs> <laughs> Bence <gülüyor> daha tatlı olur. Tamam belki kırmayalım. Bir de jester koyalım ama avcı kalsın madem oyunda. O, o zaman avcı varsa jester olmasın. Bir Yok ben şimdi kuralı, <laughs> kuralı hemen update ediyorum. Jester'ı da vampiri de gösterirseniz böyle yapıyorum. Tamam mı? Jester'ı sorarsanız da okey veriyorum avcıya. Tamam bir daha söyle bakalım. Bir dakika. Avcı jester'ı da gösterirse böyle yapıyorum. Normalde vampire yapıyorum. Evet. Evet tamam. tamam şimdi. Daha okay. da kazanabilir Oo. vampir. Oldu mu? Avcı ah, ah, avcını içe oku çıktı. Amına var mı? Sorusu var bence yok. Okey her şey